Nedim Şener. Terörist arıyorsan ülkü ocaklarına değil aynaya bak Amerika. Darbe yapar, darbecileri destekler, demokrasi raporu yayınlar. Uluslararası hukuku tanımaz, kafasına göre kanun uygular, hukuk raporu yayınlar. Ülkeleri işgal eder, özgürlükler raporu yayınlar, herkese not verir. Katliam yapar, paralı askerleri cinayet işler, istihbarat örgütü CIA işkence hapishaneleri kurar, havada uçakları bile işkencehaneye çevirir, insan hakları raporu yayınlar. Terör örgütleriyle işbirliği yapar, onları destekler, koruyup kollar, terörle mücadele raporu yayınlar. Amerika Birleşik Devletleri evrensel her kavramı kendi çıkarları için kullanan, gücünü dünyanın her bölgesine kabul ettirmeye çalışan ikiyüzlü ve haydut bir devlet profiline sahip. Ülkü ocaklarını araştırma. ABD Temsilciler Meclisi şimdi de ülkü ocaklarının bir terör örgütü olup olmadığının araştırılmasını da öngören 2022 ABD Ulusal Savunma Yetki Yasası'nı kabul etti. Türkiye'de cinayet işleyen, yargı komploları kuran, darbe girişiminde bulunan Fetullahçı Terör Örgütü elebaşı Gülen ve örgüt elemanlarını Pensilvanya'da himaye eden Amerika, Türkiye'nin iade taleplerine sessiz kalıyor. FETÖ elebaşı için 7 kez iade yazısı gönderen taleplerine tek bir cevap vermedi. Sadece bu değil, Amerika terör örgütü PKK'nın Suriye kolu PYD-YPG'ye de hem para hem silah yardımı yapıyor. Tam bir terörist destekçisi olan Amerika, kısa süre önce de Türkiye'yi çocuk savaşçı kullanan ülkeler listesine almıştı. Bir NATO üyesi ülke olarak askeri alandaki tüm bilgiler elinde olmasına, geçmişte ve bugün bu tür bir iddianın bile gündeme gelmemesine rağmen Türkiye'ye karşı düşmanca tavrını bir kez daha ortaya koymuştu. Hep söylüyorum, Amerika gibi müttefikiniz varsa düşmana ihtiyacınız yoktur. Amacı uluslararası baskı yapmak. Amacı daha önce devletin içine yerleşmiş olan Fetullahçı Terör Örgütü eliyle yapamadığını şimdi farklı yollarla gerçekleştirmek. Desteklediği komplo operasyonları ve darbeyi gerçekleştiremediği, fiili saldırı yapamadığı Türkiye'yi uluslararası alanda köşeye sıkıştırıp baskı yapmak. Son yıllarda ABD'de resmi kurumların, gayri resmi dernek ve vakıfların yazdıklarının bir benzerini kısa süre önce ABD Dışişleri Bakanlığı yayınladı. 2021 İnsan Ticareti raporunda Türkiye'nin Suriye'de uzun süredir desteklediği Sultan Murat Tümeni adlı silahlı muhalif grubun çocuk asker yetiştirdiğini belirtti. ABD Dışişleri Bakanlığı raporda şunları yazdı. İnsan hakları grupları ve uluslararası kuruluşlar, hükümetin Suriye'de çocuk asker toplayan Türkiye destekli silahlı muhalefet grubuna operasyonel ekipman ve mali destek verdiğini bildirdi. Ardından da Türkiye'nin adının çocuk savaşçı kullanan ülkeler listesine alındığını açıkladı.
Oysa bu ve benzeri raporlarda teröre destek veren ve destek verdiği terör örgütleri eliyle çocukları çatışmalarda kullanan ülkeler listesine Amerika Birleşik Devletleri kendi adını ilk sıraya yazmalı. Çocuk kullanan PKK'ya destek. Dünyanın gözüne baka baka kendi yasalarına göre de terör örgütü sayılan PKK'nın Suriye kolu PKK-YPG'ye maddi ve silah desteği veren Amerika Birleşik Devletleri'nin bizzat kendisidir. Oysa 2020 yılında yayınladığı raporda YPG Suriye'nin kuzeybatısındaki sığınma kamplarında 12 yaşındaki kız ve erkek çocuklarını bile zorla silah altına almaya ve kullanmaya devam ediyor diyerek ortağı olduğu suçu da itiraf etmişti. Türk Dışişleri Bakanlığı da Amerika'ya hak ettiği dilden açıklamayla karşılık verirken hem teröre karşı destek veren hem de ikiyüzlü politikasını Suriye ve Irak'taki terör eylemlerinde çocukları zorla silah altına alan PKK, PYD, YPG terör örgütüne silah yardımı dahil aleni destek veren ABD'nin Türkiye'ye böyle bir iftirada bulunması çifte standart ve ikiyüzlülüğünün en çarpıcı örneğidir sözleriyle eleştirdi. PKK'nın çocuk istismarının ortağı ABD. Asıl önemlisi Amerika'nın PKK ile ilgili yok diyerek yalan söylediği SDG'nin de çocukları çatışmalarda kullandığı şu sözlerle hatırlatıldı. Terör örgütü PKK-YPG güdümündeki sözde Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye'de çocukların zorla silah altına alınması, kaçırılması, özgürlükten mahrum bırakılması, okulların askeri amaçlarla kullanılması gibi birçok ihlal ve ağır suç işlediği, BM Çocuklar ve Silahlı Çatışma Özel Temsilcisi Virginia Gamba'nın 21 Haziran 2021 tarihli raporuyla da sabittir. Buna rağmen raporda bu örgüte atıf yapılmaması da ayrı bir garabettir. Yalnız bu açıklama değil, kısa süre önce İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan PKK, KCK, PYD, YPG terör örgütü kadın ve çocuk istismarı başlıklı rapor, Amerika'nın desteklediği terör örgütünün çocukları nasıl istismar ettiğini örnekleriyle anlatıyor. Terör örgütüne katılan genç kızların örgüt yöneticileri tarafından kullanılması bu çirkin olayları yaşayanların cümleleriyle aktarılıyor. Cinsel saldırıya uğrayan kızların intihar ettiği, önceki yıllarda hamile kalanların öldürüldüğü örgüt elemanları tarafından örnekleriyle anlatılıyor. Irak'ın kuzeyinde Gara'da bulunan Tabura Zaroken adındaki sözde çocuk taburunun sorumluluğunu terörist elebaşlarından Duran Kalkan'ın yaptığı aktarılıyor. PKK yöneticilerinden Murat Karayılan da çocuk örgüt mensuplarının eğitimleriyle özel olarak ilgileniyor.
Rapora göre örgütteki kadınlar terörist Kalkan'ın örgüt içinde adının Picirpi'nin Abbas yani Sapık Abbas olduğunu da anlatıyor. Murat Karayılan'ın cinsel istismarda bulunduğu 17 yaşındaki Dilan Kod adlı teröristin el bombasıyla intihar ettiği ifade ediliyor. 2021 yılında teslim olan bir teröristin ifadesine göre eskiden kadınlar hamile kalınca idam edilirken yeni dönemde ise doğum sonrasında tutuklanıyor. Bebekleri ise ellerinden alınarak Irak ve İran'da başka ailelere veriliyor. Amerika ise yalnızca kanlı bir terör örgütüne destek vermekle kalmıyor, bu çocukların yaşadığı insanlık dışı muamelede de PKK terör örgütünün suç ortağı oluyor. Amerika terörist arıyorsa aynaya bakması lazım. Nedim Şener, İbrahim Karataş, Ülkü Ocaklarından terör örgütü çıkarmak. Müttefikliğini hiç görmediğimiz ABD'nin FETÖ'den beslenen bazı kongre üyeleri Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan Bozkurtların ülkü ocaklarının terör örgütü olup olmadığına dair bir rapor hazırlamasını istedi. Daha önce de Ermeniler ve YPG Fransa'da benzer bir çalışma yaptılar ve başarılı oldular da. Doğrusu pek şaşırmadık. Türkiye karşısında çil yavrusu gibi dağılan her grup soluğu Batı ülkelerinde alıp Türk devleti hükümeti yanlısı hangi grup varsa onu terör örgütü yaftasıyla yaftalamaya çalışıyor. Mezkur grupların hali hazırda terör örgütü olması dikkati çekiyor. Başka bir deyişle ülkü ocaklarını Amerikan ve Fransız hükümeti veyahut uluslararası bir örgüt değil, mesleği terör olan gruplar terör örgütü listesine almaya çalışıyor. Tıpkı düzenbazın birinin hakim koltuğuna çıkıp adalet dağıtması gibi. Aslında Amerikalılar da Fransızlar da her şeyin farkında. Onlar da biliyor ki ülkü ocakları herhangi bir eyleme karışmış değildir. İşledikleri suçları listeleyin deseniz bir liste çıkaramazlar. Oysaki Ermeni terör örgütü Asala onlarca diplomatımızı katletti. FETÖ 251 vatandaşımızı şehit etti. Neyse ki halk ve devlet erken müdahale etti de daha fazla katliam olmadı. Yoksa katlettiklerinin sayısı binleri bulurdu. Ayrıca darbe başarılı olsaydı sayısız tutuklamalar ve işkenceler olacaktı. YPG PKK zaten her gün insan öldürüyor. Ne var ki bu örgütlerden sadece PKK Batı'nın terör listesinde ve fakat ona terör örgütü değil müttefik muamelesi yapılıyor. Mesela Avrupa'ya kaçan bir PKK'lıyı iade etmezler. Suriye'de YPG'nin adını SDG diye değiştirip binlerce tırlık silahın yanı sıra milyar dolarlık maddi yardımda bulundular.
Katil Asala üyelerini hapisten salıverdiler çünkü Batı ve bilhassa ABD için terör tanımı farklıdır. Eğer ki Amerikan çıkarlarına hizmet ediyorsanız özgürlük savaşçısı olursunuz. Kendi ülkenizin veya başka ülkelerin çıkarlarını koruyorsanız o zaman teröristsiniz. 1993'te İngiliz The Independent gazetesi Usame Bin Laden için Sovyet karşıtı savaşçı ordusunu barış yoluna sevk ediyor şeklinde bir manşet atmıştı. Laden o zamanlar özgürlük savaşçısıydı ama 2001'den sonra gelmiş geçmiş en azılı terörist oluverdi. Değişen Laden değildi, o hep aynı kaldı ancak Amerikalılar değişmişti. Yeni düzende Laden'e yer olmadığı için onu ve militanlarını kapı önüne koydular ve Laden de fırsatını bulunca Amerika'dan intikam aldı. Muhakkak ki PKK, YPG'de yalnız bırakıldığında intikama yeltenecektir ama ona biraz daha zaman var gibi. Öte yandan FETÖ, ABD'de açtığı charter okullarla hali hazırda vergi kaçırıyor ve Amerikan devletini kazıklıyor. Ermenilerse hem Amerika'dan Azerbaycan'a müdahale etmesini istiyorlar, hem de Ermenistan'ın Rusya ve İran'la olan müttefikliğini göz ardı ediyorlar. Görüleceği üzere Amerikalıların beslediği her grup ya Amerika ile savaş içinde ya da sırasını bekliyor. Washington'dakiler belki de yılanı beslerlerse evcilleştireceklerini ve düşmanlarının üzerine salıvereceklerini düşünmüşlerdir ama yılanlar evcilleşmez. Aynen bunun gibi terör örgütlerinden dost müttefik olmaz. Ülkü Ocaklarını terör listesine almakla Erdoğan'a destek veren MHP'nin canını acıtamazlar. Hatta bu tür tavırlar daha da motive edici olur. Hem ABD ve AB değişen dünya dengelerinde Türkiye'nin kapısını daha çok çalacak. Bugüne kadar ne darbe, ne ambargolar ve ne de teröre verdikleri destek işe yaradı. Türkiye'ye vuramadıkları her darbe bu ülkeye daha da güç verdi. Onun için ABD yönetimi ya rüşvetle iş yapan kongre üyelerinin taleplerini görmezden gelecek ya da Rusya ve Çin gibi büyük güçlere karşı Türkiye ile değil terör örgütleriyle ittifak yapacak. Türkiye tehditlere boyun eğmez. Belki muhalefet iktidara gelirse istedikleri olur ama bu da pek mümkün görünmüyor gibi. İyisi mi yeni Türkiye'ye alışsınlar ve ayak oyunlarını bıraksınlar. İbrahim Karataş.